Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eve taşındım. Ee, yeni salon takımı aldım ve banyoyu da sıfırdan dizayn edeceğim. Hadi şimdi salonumla başlayalım. Öncelikle televizyon ünitesiyle başlayalım. Şöyle çok güzel rengarenk bir televizyon ünitesi aldım arkadaşlar. Şimdi önce gelin e, burayı dekore edelim bakalım. Şu vazoyu diyorum ki şöyle şuraya yerleştirelim. Şimdi üç tane kitabım var. Şu şekilde üç kitap. Bu kitaplara araya yeşili koyalım diyorum. Şöyle üçlü şekilde şöyle koyalım bakalım. Şimdi ev telefonumuz var. Ev telefonumuzu bence şöyle yerleştirelim. Bir tane çerçeve var. Daha fotoğrafımı koymadım ama çerçeveyi de şuraya koyalım. Şimdi alt taraflara arkadaşlar diyorum ki şöyle bir oyun oynamak için burayı oyun odası şeklinde de kullanacağım. Oyun konsolumu hemen şuraya yerleştirelim ve e, onun kolu joystick'i de şöyle, onu da ünitenin şurasına koyayım ve bakalım şimdi ünitemiz güzel oldu mu? Şöyle uzaktan bir bakalım. Ünite tamamdır. Şimdi arkadaşlar ünitenin tam karşısına şu koltuğu getireceğim. Koltuğumu şöyle çeviriyorum karşısına ve böyle dursun bakalım. Az sonra deneriz. Şunu orta sehpa olarak aldım. İstersem şöyle koyarım. Hani çayımı içerim buradan. Rahat rahat takılırım. Şöyle de olabiliyor arkadaşlar. İsterseniz şunu şöyle koltuğa geçiriyorsunuz ve koltuğun yanında kolayca işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela bilgisayarda işlerim olduğunda bilgisayarımı şuraya koyayım. Mesela kendim de şuraya oturacağım ve buradan hem televizyon izleyebilirim hem işlerimi halledebilirim diye düşünüyorum. E bir de diyorum ki şöyle bir süpürge aldım kendime. Elektrikli süpürge. Çok güzel, salonumla uyumlu. Onu da şöyle köşeye bırakmak istiyorum. Gerektiğinde kullanırım. Ama tabii bu kadar ortalığa bırakmayacağım. Ben bunu şöyle biraz daha kenarıya alacağım. Şimdi tekrardan bir bakalım. Hmm, bir de uyumlu bir lambader almıştım. Onu da koyayım ve şöyle boydan göstereyim şimdi. Ay bence salonum oldukça uyumlu oldu arkadaşlar. Bakar mısınız bunun burasıyla bu çekmecelerin kapakları aynı renk. E, bununla ünitemin arkası aynı. Orta sehpamla ünitemin pembeleri aynı. Yani düşünebiliyor musunuz? Elektrik süpürgesinin rengi bile üniteyle çok uyumlu. Evet, şimdi arkadaşlar hadi gidelim. Banyomu da yapalım bakalım nasıl bir banyo olacak.
Hadi arkadaşlar şimdi banyomuzu dizayn edelim. Gördüğünüz gibi bu duş başlığım ve bu da benim güzel duş kabinim. Hemen diyorum ki duş kabininin yanına şöyle lavabomu yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle çekmeceli bakın. Çok güzel. Hemen onun yanına da diyorum ki lavabomuzu yerleştirelim arkadaşlar. Tabii ki klozetin yanına ne koymalıyız? Tuvalet kağıdı koymalıyız. Şöyle takayım. Sonra arkadaşlar şu tuvalet kağıdı buradayken e, onun içine hemen klozet için fırçamızı koyalım bakalım. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım lavabonun yanını organize edelim. Öncelikle şuraya fırçalarımı ve diş macunlarımı koymak için bir kap koyuyorum. İşte diş macunlarım. Önce macunlarımızı atalım buraya. İki renkte yine uyumlu olsunlar diye fırçalarımı bile sarı ve turkuaz aldım. Onları da onun içine yerleştiriyorum. Tabii ki de sıvı sabunumu koyuyorum. Ve yine bir tane daha sabunumu koyuyorum arkadaşlar. Şimdi alt taraftaki boşluklara e, banyoya koymak istiyorum baskülümü. Diğer taraflarda çok fazla gereksiz yer kaplamasın. Üst tarafa arkadaşlar şöyle turkuaz bir saç kurutma makinesi aldım. Yine turkuaz bir maşa aldım. Sarı bir tarağım var. Onu da buraya koyayım. Ve aynamı da şuraya hemen lavabomuzun oraya yerleştirelim. Şimdi duşakabinin oraya gidelim arkadaşlar. Gelin duşumuza gidelim. Duşun buraya da yine diyorum ki duş başlığıyla uyumlu olsun diye sarı bir sabun aldım. Ve yine bir de şampuan, köpük şampuanımı da şuraya koyuyorum. Şimdi şöyle hafif uzaktan bir bakalım. Bakalım nasıl görünüyor banyomuz. Ay banyom da şahane oldu arkadaşlar. Yeni salonumla banyoma bayıldım. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorumlarımız açıksa yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.